Zamları soruyoruz. Yeni gelen zamları.
Hiç sorma hangisinden konuşayım ki? Taksi zamından konuşayım. Bilmem yemek zamından her.
Taksiler indirimli İstanbul içinde yetmiş beş lira olmuş. Ne düşünüyorsunuz?
Sizce mantıklı mı gerçekten? Mesela on dakika bir mesafe için yetmiş beş gerçekten mantıklı mı?
Evet.
Bundan sonra bence Martı ya da ki motor.
on lira değil, bir arka sokağa bile yetmiş beş artık.
Yani. Söylediğim gibi yani gerçekten çok saçma bir şey.
Şimdi yakıta yeniden ee, bir buçuk iki lira zam gelecek diyorlar. Ee,
Artık millet bir kabir kazsın gömsün kendini.
başka türlü olmayacak diyorsunuz.
Yok.
Peki bu, burada mı oturuyorsunuz? Gençlere bir öneriniz var mı?
Koşsunlar bu memlekette.
Kaçsınlar mı? Başka türlü kaç yolu yok.
<laughs> Aa, yok maalesef.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Buranın diyor sistemi var yaşadığım diyor Avrupa ülkesinin diyor.
Abi.
Kesinlikle diyor senin çalıştığın bir dakikanın diyor hakkını yiyemezler diyor.
Doğrudur abi, orası öyle.
Eve gittiğinde diyelim patronu sana mesaj attı.
Tabii abi.
Dedi ki şu işe bakar mısın, şu maile bakar mısın?
Abi.
Bunun için bile sana ücret ödemek zorundaymış.
Ha doğrudur.
Ama şimdi soralım burada. Sen çalıştığının, çalıştığın saatin, çalıştığın ayların, yılların hakkını alabiliyor musun?
Valla alamıyorum abi, ben sana söyleyeyim, ben asgari ücretle Diyarbakır'da, Diyarbakırlıyım, Diyarbakır'da çalışıyorum abi, sana yemin ederim. Normalde e, çalışma saatlerimiz sekiz saat olması gerekirken abi on dört on beş saat çalışıyoruz biz orada. Ekstra on altı on yediye çık çıkma ihtimali var abi. Patronun yanına gittiğimiz zaman abi, patrona diyor abi mesai hakkımız var, mesai paramızı verir aydan aya abi. En azından bir dört beş altı yedi milyar para tutuyor mesai paramız. Adam diyor ki vermiyorum. Niye vermiyorum abi? Demek ki buranın sistemi bozuk abi. Sistemi bozuk abi, basma. Başımızdakiler biz bunlara sahip çıkamıyor abi. Bugün her şeye bakıyorsun abi, her şeye zam, her şeye zam. Bugün asgari ücret ne kadar abi? on bir milyar bir şey değil abi. E bugün ev kira, e, bugün ev kirası en düşüğü en düşüğü altı buçuk yedi milyar paradır abi. Değil mi abi? E şu an bir mutfağa bakıyorsun beş milyar para abi, sana on bir milyar. E ben yarın, ben yarın bir gün evleneceğim abi. Kime bakacak bu durumda?
Evlilik şu an lüks oldu ya.
Abi lüks hem de nasıl lüks? Abi bir bilezik alırsan vallahi kırk kırk elli milyar para. Şu anki maaşlara baksan abi on bir milyar.
Peki önceden şey yapıyorlardı. Doğu taraflarında hani doğuluların şeyleri meşhur, düğünleri meşhur.
Abi hem de nasıl ya? Kendi adıma diyeyim. Abi iki bin on üçte abimin düğününü yaptık. Ya bir Toros yok mu? Bir Toros'a düğün yaptık ya. Babamın Toros'u vardı o zaman. Bir transporterımız var vallahi satamıyor, düğün yapamıyor. Ya yedi yüz milyar para yapıyor, Kur'an-ı Kerim satamıyor. Ay o derece hesaplı abi.
yedi yüz milyara da emin olmadıktan sadece sadece düğün yaparsın.
Abi, abi evi de boş, ev kira zaten. Ya e, arabanın karnı doyuracaksın, evin karnı doyuracaksın, kira mı, elektrik mi, doğalgaz mı? Sana diyeyim şudur budur. Hani bugün elektrik en, en düşük elektrik iki bin liradan aşağı gelmiyor abi.
Peki bu zamlar devam ederse milletin tepkisi ne olacak sence?
Vallahi abi bizim millet ahmaktır. Kur'an hadi ahmaktır. E vallahi abi ya seçim geldi abi gene ahmaklığından verdi. Şimdi isim, isim vermek istemiyorum, Silivri soğuktur. E vallahi ahmaktır. Ha Pakistan geç diyecek gene Erdoğan. E ya Erdoğan eyvallah eyvallah eyvallah. E tam yirmi yıldır baştadır abi eyvallah da biraz da gitsin Kemal Kılıçdaroğlu geldi biraz o da iyiydi abi.
Şimdi e, AK Parti'ye verenler diyor ki ah bizim diyor elimiz kırılsaydı vermesek diyenler var.
E keşke kırılaydı da vermeyeler diye diye verdiler abi. E kurban olayım ne verdiniz?
Ama başka bir abi de geliyor diyor ki bugün seçim olsun bunu diyenler yine gider verir.
Ha valla verir ahmaktır çünkü. Gerizekalıdır.
Öyle değil ablacığım. Öyle değil mi? Öyledir abi. Çünkü ahmaklığından veriyor. Niye veriyor abi şimdi yanlış anlamayın. Değil Erdoğan'a şunu bunu atacağım. Çünkü bugün sistem hani zamanında Erdoğan sistemi çok güzeldi abi. Çok güzel ilerliyordu hani Allah vekil çok güzeldi. Şu an şu an iki yüz lira abi şu an şu an ülkenin en büyük para birimi iki yüz lira abi. E bugün iki yüz lira bir tişört alamışsan. E yurt dışına baksan en büyük para en büyük para birimi abi beş yüz euro. E düşünürsen beş yüz euro orada ne alırsan yani bir aylık evini geçindirirsen öyle değil abi. beş yüz euro kral gibi yaşasan orada. E ama bugün beş milyon burada yaşayamıyorsan. E Allah vekil şu, şuradan şuraya gelen beş milyon para gidiyor. Abi gidiyor İstanbul'dur. Adım attığın gibi para gidiyor İstanbul'da. E şimdi ben ne yapacağım? Ne yapacağım abi? Asgari ücret on bir buçuk milyar. Abi yükseltme ya. Yükseltme, ekonomi yükselmesin. Ne asgari ücret yükseltirsen? Asgari ücret ne kadar yükseldi mi o kadar ekonomi de yükselir abi. Asgari ücretlerin de durdu mu ekonomi düzelir abi. Yavaş yavaş düzelir.
Diyorsun ki asgari ücret de yerinde dursun, fiyatlar da yerinde dursun, başka bir şey istemiyoruz.
Ya öyledir abi. Çünkü bugün maaşlara baksan on bir on iki. Ya bugün gidiyorsan bir yerde çalışsan adam sana üç yüz elli milyon maaş veriyor, dört yüz milyon maaş veriyor. E bu kime yetecek abi? Bugün dört, dört, dört kişilik bir, bir, bir nüfusa kime yeter? Ben beş, altı, yedi kişilik bir nüfusum abi. Ben bugün Diyarbakır'da asgari ücretle çalışacağım. E ben nasıl evimi geçindireyim? Yarın bir gün benim evliliğim var. Benim şuyum var, elektriktir, su, şu, bu. E yarın kiraya da çıkacağım. Bugün bir beyaz eşya zaten alamışsan. Bir beyaz eşya olmuş yirmi otuz milyar. Ben dört ayda da daha yeni bir çamaşır makinesi demek alabilirim. dört ay çamaşır makinesi. dört ay fırın, dört ay şöyle böyle gitti. on yıl sonra evleneceğim. E ben anladım bu evlilikten abi. otuz yaşından geldim daha yeni mi evleneceğim?
Peki son kez sana şunu sorayım. Bir hayalin var mı?
Benim? Ulan hayalim yok abi. Keşke bir hayalim olaydı da yapaydım.
Hayalim bile yok diyorsun.
Ha vallahi hayalim yok abi.
Gelecek hakkında bir kaygın var mı?
Vallahi, vallahi abi hiçbir kaygım bile yok.
Diyeceğim.
Hani bu düzen olduğu sürece hiçbir kaygım yok benim. Niye abi biliyor musun? Görürsen abi hali. Milletin halini görürsen. Bizim gibi ahmaklar olduğu sürece sana bir şey diyeyim mi abi? Bu ülke gene böyle devam eder. Hani harbi harbi. Hani diye millet ya. Vallahi diye millet ya. Hakikaten. Hadi.
Eyvallah, teşekkür ettim, sağ ol. Nasıl abla yeni zamlar?
Zamlarımız çok güzel. Yani ben çok memnunum. Yüzde yirmi beş verdi. Ee, yani şu anda çıktım işte, harcıyorum da harcadım, bitiremiyorum yani. Gerçekten bitiremiyorum.
Kaç parayı bitiremiyorsun abla?
Canım benim yedi bin beş yüzdü, geri çekti, kökten yaptı, sekiz bin iki yüz elli lira mı ne oldu? Hala bitiremiyorum yani. Harcıyorum, harcıyorum, bitiremiyorum. Ee, bir yere girdim, ee, kendi yaptığım işte evden sandviçlerim vardı. Bak bir tane şey söyledim, neydi adı? Ee, limonata söyledim. E, limonata kırk liraymış. Ondan sonra onun yanında getirdiğim sandviçi yedim. Hala bitiremedim paramı. Çok şükür. Reisimiz sağ olsun. Canımız feda ona.
Vallahi çok memnun.
Nasıl olacak abla böyle?
Vallahi çok güzel gidiyor. Ülkemiz çok güzel yere gidiyor. İnsanlarımız istediği kişiye oy verdiler. Hepimiz verdik. Oylarımızdan memnunuz. Hayattan memnunuz. Ondan sonra zamlardan memnun. Ben çok memnunum yani. Bak sigarayı bıraktık tabii.
Daha çok olsun.
Sigaramızı bıraktık, alkolümüzü bıraktık. Hatta alkolümüzün yanında insanları var ya artık e, evde yapıyorlar ya. Hepsi kimyacı oldu. Yani hepsi kimyager. Vodkasını da evde yapıyor, rakısını da evde yapıyor. Hep inanılmazız yani. Türk Türkler inanılmaz. Biz inanılmazız yani kesinlikle.
Biraz daha artış olursa uzaya çıkacağız.
E var, projemizde var. Reisimiz söyledi. Din kardeşlerimize can kurban zaten. E, maşallah e, bütün metrobüsler, trenler e, yer istiyorsun. Ondan sonra e, diyor ki aynen şu çok gencecik çocuğun cevap verdi. E, ben de burada yaşıyorum. Biliyor musun sen burada yaşıyorum ben diyor. Resmen bunu söylüyor. Aferin oğlum dedim. Otur çocuğum sen dedim. Otur, devam et, otur. Ne yer vermek var ne alışmışlar. Türkiye'nin düzenine alışmışlar bunlar. Türkiye'nin düzenine alışmışlar. Bir de üstelik karınlarında, sırtlarında, iki de yanlarında. Ama devlet devletten maaşlarını alıyorlar nasıl olsa. Bizim gibi yirmi yedi sene mi çalıştılar burada? yirmi yedi sene çalıştık, aldığımıza bak. Ama yetiyor, Allah'a şükürler olsun. Öpüyorum reisimizi.
Çok teşekkür ediyorum abla, çok sağ ol.
Aa tabii gelecek zaten, ne istemesi? Geliyor arka arkaya yağıyor. Şemsiye alacağım yakında. Zam yağmuruna. Yok, istemiyorum. Ben hepsini bağışlıyorum. Vatanım sağ olsun, reisim sağ olsun. Hepsini seviyorum. Reisim sağ olsun. Reisim sağ olsun. Hatta ben bize yaptığı zammı kendisine veriyorum. Ee, o yeter ki ülkelere gitsin, dolaşsın, bizi tanıtsın. Çok seviyoruz onu. Çok seviyoruz. Halkımı da çok seviyorum oy verdiği için. Kendimi de seviyorum oy verdiğim için. Herkesi çok seviyoruz. Antidepresanlar sağ olsun.
Çok teşekkürler abla, çok sağ ol.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kim geliyormuş?
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Ne düşünün bir daha gelecek.
Yine gelecek durmayacak diyorsun.
Tabii canım tabii.
Peki abi bu zamlar böyle gelmeye devam ederse millet ne gibi tepki verecek?
Gel, devam edecek. Ha?
Millet ne gibi tepki verecek?
Millet hiçbir şey yapmaz. Oturup kendine şükredecek gidecek. Görmüyor musun? Koyun gibi hepsi yani. Hiçbir şey yapmaz bu millet. Bedavacı. Yani ne demek bu? Zam niye yapılır? Bunu neden düşünmüyoruz ki? Onu düşünmek lazım. Tepedekiler de bilmiyor niye zam olduğunu. Ha biliyorlar, bize söylemiyorlar. Hepsi bu.
Peki abi ee, şimdi gençlere soruyorum.
Evet.
Bir hayaliniz var mı? Geleceğiniz hakkında ne düşünüyorsunuz diye.
Tamam. Şimdi evet, o soruyu ben sana sorayım.
Tek... Evet senin.
Senin hayalin var mı?
Benim bir hayalim yok.
Ee, peki o zaman niye etrafa soruyorsun ki? Olabilir mi?
Yok soruyorum.
Bir hayal olabilir. Bir hayal ol- Söyle.
Hayallerini söylememi ister misin abi? Ülkeden kaçmak diyorlar.
Bak onu söylüyor, bu aptallık. Dışarıda Hans, Amerika'da Johnny seni dört kula bekliyor. Yukarıda <laughs> Boris seni bekliyor, aman gelsinler de bunlara yardım edin demiyorlar. Bu aptallık. Ülkede nereye kaçacaksın ki? Kaçan Suriyelileri görmüyorlar mı? Afgan'ı görmüyor, Pakistan'ı. Memleketten kaçılmaz. O yanlış bir düşünce. Dünyanın, dünyada kardeşin kardeşe para vermediği bir yerde sen niye gideceksin Amerika'ya, İngiltere, Almanya'ya, oradan para kazanacak? Onlar salak mı? Para vermemek için savaşmadılar mı? Gün geldi bu parayı vermemek için birbirini yakmadı mı fırınlarda? Bunlardan daha ne medet bekliyorsunuz ki?
Evlilik olayına değinelim.
Evet.
Evlenmek isteyen çok genç var ama evlenemiyoruz diyorlar.
Yalan söylüyorlar. Yalan.
Niye abi? Nasıl yalan söylüyorlar?
Parayla evlenmez. Erkek sen kadınla, kadın sen erkekle evlenirsin. Parayla evlenemezsin. Parayı kazanacaksın. Evlenmesin de bekar da olsan yaşamak için parayı kazanamaz. Para senin çalıştığına karşılığı yaptığın üretimdir. Çanaktan al- alacağın paydır. Hiçbir şey yapmadan neyle yaşayamazsın ki zaten, nasıl evleneceksin ya? Üretici olmak zorundasın.
Ne kadar kazansan bir aileye yeter abi?
Şimdi bizim günümüz şartlarında eğer bir rakama bakarsan, faizleri de hesaplasak, daha doğrusu ileride zamları da hesaplasak, ayda en az elli bin lira ortalama bir para kazanabilecek adam ancak belki insan gibi yaşayabilir. Evi yoksa eğer, evde belki alabilir. Uygun yani beş on bin lira kira da verebilir. Çocukları da varsa onları da okutabilir devlet, devlet okullarına. Özel okula zaten gidilmez. Ben tasvip etmem. Özel ne demek? Eğitim, eğitim ve sağlık ve hukuk paraya tahvil edilebilir mi? Bunların piyasası olmaz ki. Avukata gidiyorsun, korkunç parası, bir bok yaptığı yok. Hocaya, öğretmene gidiyorsun, para eğitimle ilgili. İmam zaten para otuz bin lira maaş alıyor, doktor alamıyor o kadar. Bu ne biçim iştir? Hukukta, şeyde, eğitimde ve sağlıkta piyasa olmaz. Bunlar varsa devlet yok demektir. Devlet yoksa insanlar birbirini sömürür. Güçlü olan güçlüsünü mahveder. Evet.
Peki bu kadar e, şeye böyle serbest fiyat olayı var ya abi.
Evet.
Serbest piyasa.
Evet.
Çok çok biliyorsun. Şurada beş lira olan su şurada on lira, on beş lira öyle artıyor.
Tamam. Tamam.
Şimdi bir abimiz dedi ki madem dedi kendi kendimizi yöneteceğiz. Neden yönetime ihtiyaç duyuyoruz? Yönetmesinler bizi. Zaten kendi kendimize yönetiyoruz diyorlar.
Hayır bakın. O tepedekileri bizi yönetmiyor. Bizim elimizdekilerden bir şeyleri al, toplayıp bir yerde biriktirmek için bu ekonomik kuralları kullanıyorlar. Yoksa bizi yönettikleri falan yok bunların. Yöneten de insanlar böyle davranmaz. Niçin zam yaptığını söyler bir kere. İkincisini öteki karşıyla. Bunlar yönetmiyorlar. Bizden çalıyorlar. Çaldıklarında arada bölüşüyorlar. Bölüşemedikleri zaman kavga çıkıyor. Hepsi bu. Yani biz aptallık ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum abi güzel yorumlar için. Çok sağ ol.
Estağfurullah.
Eyvallah sağ ol.